Türk resim tarihinin önemli temsilcilerinden biri olan Yalçın Gökçebağ'ın Kesişen Yollar sergisi, Mausolos Sergi Salonu'nda sanatseverlerle buluştu. Ressam Yalçın Gökçebağ'ın sergi açılışına Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Türkiye Cumhuriyeti Kazan Başkonsolosu İsmet Erikan, küratör Kıymet Giray ve sanatseverler katıldı. Bodrum Belediyesi Kültür AŞ organizasyonuyla açılışı yapılan, ressamın doğayı ve köy yaşamını konu aldığı yağlı boya resim sergisi sanatseverler tarafından ilgi gördü. Sergide açılış konuşmaları gerçekleştirilirken, küratör Kıymet Giray konuşmasında Yalçın Gökçebağ'ın sanatını doğaya bakmak ve doğanın içindeki insana bakmak olarak tanımladı. Gökçebağ'ın resimlerine Anadolu insanına ve doğasına duyduğu sevginin yansıdığını belirten Giray, sanatçının her bir ili gezdiğini ve Türkiye'nin topraklarını, insanlarını çok güzel ve yaşanası bir yer olarak gördüğünü söyledi. Türkiye'nin ve dünyanın birçok ülkesinde ve şehirlerinde resim sergisi açan Yalçın Gökçebağ yaptığı konuşmada duygu ve düşüncelerini konuşarak değil, resim yaparak anlattığını ifade ederken şunları söyledi. Ben şimdiye kadar hiç motorlu bir şey koymadım resimlerime. İnsanlar hala, kadınlar eski peştemalleriyle, giysileriyle çalışıyorlar, erkekler de eski elbiseleriyle çalışıyorlar. At arabaları yapıyorum. Belki bir gün o resimler teknolojik açıdan da olsa, sanat tarihi açısından da olsa bizden sonra gelecek nesillere ışık tutar. Sergime geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras şunları ifade etti.
Bodrum'un tam göbeğinde Mausolos Sanat Galerisi'nde yine Yalçın Gökçebağ'ın o yüreğinden kopan duyguları aksettirdiği şu anda tablolarıyla baş başayız. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bize şeref verdiği için, bizleri kırmayıp bu güzel sergiyi tabii ki gerçekleştirdiği için.
Sanatseverlerin ve vatandaşların büyük ilgi gösterdiği Kesişen Yollar Resim Sergisi 1-31 Ağustos tarihleri arasında Mausolos Sergi Salonu ve 1. Artemisia Sergi Salonu'nda sanatseverlerin beğenisine sunulacak.